Sevgili adaylar, Orman Endüstri Mühendisliği sürdürülebilir doğal ürün olan ahşabı işleyerek ve bitkilerden değerli kimyasalları elde ederek bunları nihai ürüne dönüştüren, insanlığın kullanımına sunan ve bu alanlarda yeni fabrikalar açılmasında, işletilmesinde, tasarımında, kalite kontrolünde ve pazarlanmasında hizmet veren bir mühendisliktir. Orman Endüstri Mühendisliği ülkemizde 5531 sayılı kanun ile hakları koruma altına alınmış, görev alanı tanımlanmış ayrıcalıklı mesleklerden bir tanesidir. Bursa Teknik Üniversitesi Orman Endüstri Mühendisliği Bölümü 2015-2016 eğitim öğretim yılında eğitim hayatına başlamış ve her yıl kontenjanını %100 dolduran genç ve dinamik bir bölümdür. Bölümümüzde öğrencilerimiz yurt dışı öğrenci değişim programlarını etkin bir şekilde kullanmaktadır. Bölümümüzdeki kısaca çalışma konularını sıralayacak olursak, bitkisel kaynaklardan kağıt üretimi, mühendislik ürünü, ahşap malzemelerin üretimi, bitkilerden değerli kimyasalların eldesi, tıbbi ve aromatik bitkilerin çalışma konuları ve petrol esaslı sentetik ürünler yerine alternatif doğal biyoürünlerin geliştirilmesi, bunların kullanıma sunulması, ahşaba yeni özellikler kazandırılması ve korunması gibi kısaca özetleyebiliriz. Bölümümüz 4 yıllık bir eğitim vermekte olup, birinci yıl genelde ortak ve temel derslerden oluşmakta, ikinci ve üçüncü sınıfta meslek dersleri, tasarım ve çizim dersleri, dördüncü sınıfta ise sektörel eğitim programı olarak tanımladığımız kesintisiz uzun dönem staj ve işletme ve pazarlama yönelik derslerden oluşmaktadır. Bölümümüzde sektörel eğitim programı başarıyla uygulanmakta olup kesintisiz uzun dönem kurumsal firmalarda yapılan staj sayesinde mezunlarımız hemen iş bulma potansiyeline sahip olabilmektedir. Ayrıca 4 yıllık eğitim süresince teknik seçmeli dersler ile öğrencilerimiz istedikleri alanda uzmanlaşmaya gidebilirler. Öğrencilerimiz akademik projelerde ve ders uygulamalarında bölüm imkanlarımızdan ve laboratuvar imkanlarımızdan faydalanmaktadır. Ayrıca 4 yıl eğitim süresince farklı sektörlere yapılan teknik geziler sayesinde sektör ve uygulama ile iç içe bir eğitim yapılmaktadır. Bölüm öğrencilerimiz üniversitemizin öğrenci kulüplerine katılarak hem sosyal hem bilimsel projelerde görev alabilir, etkinlikler düzenleyebilir veya bu etkinliklere katılarak gelişimlerine katkıda bulunabilirler. Tüm adaylarımıza tercihlerinde başarılar diliyor. Bursa Teknik Üniversitesi Orman Endüstri Mühendisliği bölümüne bekliyoruz.